Topu getirin.
Soru cevap şeklinde ne düşünüyorsunuz?
Buradaki ilişkiye bir kısa değinir. Güne dair. Onun yanında
خسارا. Sadakallahul azim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ile tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim.
Annem markete gitmek için çıktı evden. Kardeşimin ihtiyacını almak için. Hemen döneceğim dedi. Yarım saat, bir saat geçti, ben annemden haber alamadım. Aradım aradım, telefonlarıma cevap vermedi. Sonra eve polis geldi. Ben ne oldu dedim, bana hiçbir şey söylemediler.
Allah sabır versin. Mekanı cennet olsun.
Evin önü zaten polis arabası doluydu. Karakola gittim, bana annemin morgda olduğunu söylediler.
Allah sabır versin.
Annemin vefat ettiğini söylediler. O cani pislik tarafından katledildiğini öğrendim ben. Karakollara gittik, şikayetler ettik, mahkemeler açtık. O adam en ufak bir ceza alsaydı o adam böyle olmayacaktı. İşimizi devlete bırakmayalım. Hepimiz, hiçbirimiz susmayalım, sesimizi çıkaralım. Benim annem yıllarca şiddet gördü. Psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, hakaret, tehdit, her şeye maruz kaldı. Biz hepsini gittik, şikayet ettik, bildirdik. Elimizde kamera kayıtlar, tehdit edildiğine dair kamera kayıtları vardı. Hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir şey yapılmadı. Bu ülkede daha çok fazla Nursel Taşkınlar ölecek, Emine Bulutlar ölecek, Şebnem Şirinler ölecek. Ben söylüyorum, bu son olmayacak. İlk olmadı, son da olmayacak. Biz sesimizi çıkarmadığımız sürece daha çok anneler ölecek, çok çok evlatlar annesiz kalacak. Sesimizi çıkaralım. Benim annem çok güçlü bir kadındı. Ayaklar üstünde her zaman durdu. Bizim eğitimimiz için çalıştı. Bizim eğitimimiz için çabaladı. Hep çocukları için çalıştı. Namusuyla, iffetiyle, ahlakıyla benim annem ayakta durdu. O pislik cani bunu kaldıramadı. Gereken her şeyin yapılmasını istiyoruz. Kesinlikle o adam oradan çıkmayacak, o adam ölecek, o adam o hapishaneden çıkamayacak. En ağır cezaları istiyoruz. En ağır cezaları, müebbet verilsin, idam edilsin o adam, idam. Bu ülkeye idam gelmediği sürece çok daha anneleriniz, sizin de anneleriniz ölebilir. Herkes kendi annesi üstüne düşünsün. Herkes kendisi üstüne düşünsün. Herkes. Hiç kimse benim acımı anlayamaz ama belki herkes bir an kendi annesinin aynısını vücudunun her yerinin paramparça edilerek öldürüldüğünü düşünürse belki anlarsınız. Herkes kendi annesi bunu yaşamış gibi düşünürse belki o zaman biz bir şey yapabiliriz. Herkes bu şekilde düşünsün. Biz bu şekilde mücadele vereceğiz.
Bir cani tarafından ablamı toprağa verildim. Boşanma aşamasında olan bir kadın, defalarca aile içi şiddet bürolarına başvuran bir kadın neden korunmadı? Ben burada sormak istiyorum. Neden bunların önlemleri alınmadı? Biz neden Nurselleri toprağa veriyoruz?
Benim babasıyım. Benim kızım kendi çocuklarının idaresi için işe gitmek zorunda kaldı. Çünkü babası bakmıyordu, eve bakmıyordu, çalışmıyordu. Bu çocukların eğitimi vardı, evin kirası vardı. Evin ihtiyaçlarını kendi karşılamak zorundaydı. Bunun için işe gitti. Bu cani bunu devamlı takip etti evin etrafında. Benim kızım markete gece akşam saatlerinde çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamak için markete gittiğinde bu takipteymiş, takip etmiş. Bıçakla kızımı doğramış. Ben acile gittiğimde ben tanıyamadım yüzünü. Bıçak, hep bıçak izleriydi. Yani devlet bunlara en ağır cezaların verilmesini istiyoruz. Bunlar böylece devam ettiği sürece bunlar birbirinden şey alıyorlar. Yani bir gelenek haline geldi bu iş. Bu nereye kadar sürecek? Yani benim kızım ilk değil, son da değil. Daha nice kadınlar ölecek bu vaziyette. Ben devletimizden bunu istiyorum. Bunun önlemini bir an önce alsınlar. Bu canilere en ağır cezaların verilmesini istiyoruz.
Öncelikle böylesi elim bir hadiseyle tekrar karşı karşıya olmuş olduğumuz için çok üzgünüz. 1 Kasım 2021 tarihinde müvekkilim Nursel Taşkın boşanma aşamasında olduğu eşi tarafından katledilerek vücudunun birçok bölgesine maalesef bıçak darbeleri alarak katledilerek öldürülmüştür. Bu büyük bir aile tarafından da söylendiği üzere elim hadise büyük bir infial uyandırmıştır. Öncelikle bu hususta maalesef toplumumuzda bir yeterli tepki bulunmamaktadır. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de her gün maalesef ülkemizin dört bir tarafında yüzlerce kadın cinayetiyle karşı karşıya kalıyoruz. Kadın cinayetleri konusu çok hassas bir konu olmasına rağmen yeterli yasal düzenlemelerin bu konuda henüz yapılmadığını görüyoruz. Öncelikle bu konuda devletin ilgili makamları en başta meclis olmak üzere bu hususta daha doğru, daha pratik yaklaşımlar sergilenmesi gerekiyor. Öncelikle bu hususa değinmek istiyoruz. Müvekkilim iyi bir insandı. Nursel Taşkın maalesef Hayatının son 3-4 senesini ailesine, yani çocuklarına babalık da yapmak suretiyle geçirdi. Çünkü maalesef katil tarafından, zanlı tarafından çocuklara bir destek sağlanılmamaktaydı. Bu sebeplerle de kendisi hem anne hem baba olmuştu. Kendisi çocuklarının bakımı için gece gündüz çalışan, gündelik işlere giden bir insandı. Şahıs olay yerine bıçakla gelmiştir. Şahıs maalesef müvekkilimi takip etmiştir ve maktulü en savunmasız anında yakalayarak vücudunun birçok bölgesini bıçaklamak suretiyle maalesef katletmiştir. Bu ayrıca düşünülmesi gereken hususlardan biri de canavarca hisle hareket etmesidir. Tüm bu sebeplerden dolayı belirtmek isteriz ki Türk Ceza Kanunu'nun 82. maddesinin tasarlayarak ve eşe karşı işlenmesi suretiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılması için şahsın elimizden gelen bütün süreci, ceza yargılama sürecini takipçisi olacağız. Şahıs hakkında uzaklaştırma kararı varken daha önceden özellikle şahısla ilgili Nursel Taşkın tarafından birçok şikayet olmuş olmasına rağmen gelinen aşama itibariyle maalesef bir kadınımızı daha, bir anneyi daha koruyamadığımızı hep beraber görmüş bulunuyoruz. Bu hadisenin inşallah daha fazla tekerrür, daha fazla yaşanmamasını ülkemizde istiyoruz. Boşanma aşaması devam eden bir insanın öldürülmesi söz konusudur. Şahsın teslim olduğuna yönelik bir haber okudum. Şimdi şahıs teslim olmamıştır. Şahıs kolluk kuvveti tarafından, polis tarafından yakalanmıştır. Bu hususun da bilinmesi gerekmektedir.